2-3 saniye bir geçsin de bir.
Ben gözükmüyorum ama ya. <laughs> Ya çok aptal değil miyiz?
1, 2, 3 deyince başlayalım. 1, 2, 3.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Üf, hayır, sakın böyle başlamayalım. Asla kabul etmiyorum.
Ya niye?
Herkese merhabalar.
Size merhaba.
Hayır Defne, vallahi öyle kabul etmem asla.
Ya niye?
Defne çok çirkin ve saçma oluyor.
Herkese merhaba. Ya benim videomda niye öyle başladık o zaman?
O senin istediğin için. O senin kanalın, bu benim kanalım.
Şimdi ben böyle istiyorum yine. 1, 2, 3.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Dur, defter nerede?
<laughs> Burada burada.
Konflikler.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Kızlar ben geldim. Biz geldik. Bugün böyle bambaşka bir konsept yapalım, bambaşka bir konu bulalım ve tamamen videonun içeriğinden çıkarak böyle farklı bir deneyim yapalım dedik kızımla. Şu aralar acayip böyle bir mukbang furyası dönüyor. İlla ki duymuşsunuzdur. Hem böyle bir şeyler yiyeceğiz hem de birlikte sohbet edeceğiz.
Sohbet edeceğiz.
Aynen öyle. Böyle kızımla doya doya hem gece muhabbeti yapalım. Şu anda Çınar uyudu, Hakan uyudu.
Saate 1'e geliyor.
Saat 1. <laughs> Gerçekten biz bu ortamı kurana kadar gerçekten kamera arkasını görmeniz lazımdı yani. Hani onu nasıl koyacağız, bunu nasıl koyacağız?
Aynen.
Neyse, şöyle bir konu yapalım dedik bizim mukbang'imizde. Ben 32 yaşındayım.
Ben de 12 yaşındayım.
<laughs> Defne de 12 yaşında. Aramızda 20 yıl gibi ciddi bir fark var. Hani normal şartlarda anne kız arasında çok daha fazla yaş farkı olanlar da vardır illaki ama hani 20 yıl ciddi bir zaman, ciddi bir değişim, bir sürü teknolojinin ilerlediği, bir sürü her şeyin o kadar çok değiştiği bir 20 yıl ki bu. Hani işte biz de bunları konuşalım dedik sizlerle birlikte. Umarım keyif alırsınız. Hatta böyle küçük küçük notlar aldık kendimize nelerden bahsedelim diye.
Şurada ipin olduğu yer.
İlk olarak şeyden başlayalım bence. Annelerimizden, yani benim zamanımda annemden beklentim, Defne'nin zamanında şu anda benden beklentileri. İlk olarak benim aklıma gelen burada şu oldu.
Yani
Ben liseye giderken, yani 2000 yıllarında, gerçekten ciddi 20 yıl yani, kıkırdağımı deldirmek çok istemiştim ve burnumu deldirmek istemiştim. Bizim zamanımızda bu ciddi anlamda, yani hani yaşıtlarım beni şu anda anlarlar. En azından benim çevremde, benim gördüklerimde Kesinlikle en absürt olay burun deldirmek ve işte kıkırdak. Of, annem şey demişti ya, inanamıyorum nasıl deldirirsin, hani asla kabul etmiyorum falan demişti. İzin vermemişti de nitekim burnumu deldirmeme, kıkırdağıma yine öyle böyle izin almıştım ama burnumu deldirmeme kesinlikle izin vermemişti. Ben evlendikten sonra deldirdim. Şimdi ise
Yani ben dilimi ve tragusumu deldirmek istiyorum. Annemse lisedeyken deldirirsin diyor. Ama yani şu anda kıkırdağım var çok şükür.
aynen mesela 12 yaşındayken Defne kıkırdağını deldirdi. Ben buna müsaade ettim. Çünkü olabilir bir şey bence. Hani insanlara bu hani insanların görüşüyle de alakalı bir şey. Hani bana göre normaldi. Ama atıyorum işte dilden bahsediyor. Hani dili bilmiyorum ne zaman izin veririm ama hani bu tragus şu kulağın küçük şurada olan yer.
Şurası. Kulak memesi. Ay, o başka bir şeydi.
O kulak memesi aşağısı, şu ortada olan yer var ya tam orası tragusmuş. Orasını istiyor mesela. Yani evet o olabilir diyorum ama hani dil şu an bana hala korkunç geliyor. Hani zaman 20 yıl, aradaki 20 yıl aslında bir şeyleri bize nasıl normalleştirmiş. Nasıl böyle artık o kadar absürtler var ki işte tüneller var.
Ay,
Bütün kulağını deldirenler, işte dudağını deldirenler, yanağını deldirenler, gamzesini deldirenler o kadar çok var ki yani.
tünel işkence gibi aynı ya. Ay. Şurayı bile deldiriyorlar ya.
Aynen elini, tırnağını.
Benim en kötü gördüğüm küçük dil ama. Küçük dil be. Şu al.
Evet, küçük dilini deldiren gördük. Gerçekten internette bakmıştık Defne ile. Hani 20 yılda bu hale gelmişiz. Bir 20 yıl sonra nasıl oluruz çok merak ediyorum.
Asker doğan bebeği böyle piercing yapacak mı?
<laughs> Aynen öyle olacak herhalde. Bu arada notlarıma bakıyorum. Mesela 20 yıl önce telefon denen bir şey yoktu. Evet, benim lisedeyken telefonum olmuştu ilk ama hani Defne yaşındayken diyeyim. Telefon asla yok. Nasıldı mesela? Bir yere gideceksek eğer işte saat 2'de ya da saat 5'te buluşacağız ya da şurada buluşacağız. O saatte orada olunurdu. Ve kesinlikle telefona ihtiyaç duyulmazdı. Çünkü zaten hayatımızda olmayan bir şey olduğu için iyiliğini görmediğimiz için eksikliğini de hissetmedik yani. Ama şimdi
Mesela benim telefonum bir ay falan tamirdeydi. Böyle gelince telefon sesi falan insan böyle bir özlüyor. <laughs>
yani ben ilk defa lise 1'deydi zannediyorum benim telefonum olduğunda. O zaman böyle kontürlü telefonlar vardı bizim zamanımızda. Hani şu anda işte bedava dakikalar, faturalılar. Hani şu anda kontürlü çok saçma yani geliyor tabii ki.
Ama o zaman kontürlü vardı. 100 kontür yüklerdin ve hani benim ayda bir 100 kontür hakkım vardı. Hani babam bana o şekilde kısıtlama getirmişti. 100 kontür asla cep telefonundan arayıp biriyle konuşamazsın zaten. 100 kontürü bir başla konuşmaya zannediyorum 10 dakika konuşabiliyorsun en fazla.
100 kontrol 10 dakika mı?
Aynen öyle. Şimdi 30-40 lira telefon parası ödüyorsun. 1000 dakika her yere sınırsız. Dilediğince konuş.
Bir de mesela benim de ilkokul 3'teyken telefonum olmuştu ve benim de o zaman kontrolüydü. 4. sınıftayken hatta çevirmiştik.
Evet. Çünkü hani şu an mesela insanlara şey gelebilir. İlkokul 3'teyken telefon nasıl olur? Artık okullar mesela sabahtan akşama kadar. Benim çocuğumdan haber almam lazım. Kimi arayacağım? Her defasında öğretmenini arayamam. Öğretmeni izin vermişti. Hani telefon getirebilirler. Okula girdikleri an bana teslim edecekler. Ben çıkarken onlara vereceğim. Allah razı olsun. Hani o anlamda çok özen gösterirdi. Kendisi de çünkü bir babaydı. Erkekti Defne'nin öğretmeni ilkokuldayken.
3 tanesi erkekti, 2 tanesi kızdı.
<laughs> Aynen biraz fazla ders öğretmen açığımız oldu bizim.
<laughs>
Yani telefon yani gerçekten şu anda hepimizin eli ayağı. Ben mesela bazen evde unutuyorum telefonu.
Boşluktasın.
Boşluktayım gerçekten, nasıl hayatımıza girmiş ve nasıl benimsemişiz. Gerçekten yani yanımızda eskiden biz ne alırdık çantamıza işte? Bir tane deodorant, işte mendil, ıslak mendil. Ki o zaman ıslak mendil bu kadar yaygın bile değildi gerçekten. Ama şimdi ilk başta telefonumu aldın mı? Telefonunu aldın mı? Herkes birbirine bunu sorar oldu yani.
Şarjını aldın mı?
Sonra mesela hani biz bunu Defne'yle normalde de çok konuşuruz. Eskiden bak biz böyle yapardık. Eskiden böyleydi. Gerçekten biz bunu normalde de Defne'yle ciddi böyle konuşuruz yani. Mesela ben eskiden annemden babamdan nasıl izin alırdım? İşte anne dışarı çıkabilir miyim? Ya da işte anne arkadaşımla şuraya gidebilir miyim? Şura dediğim yerde en fazla arkadaşım olabilir ya da işte bizim bir üst sokaktaki park olabilir. Ama şimdi
AVM, ondan sonra kafeler yine.
aynen öyle. Yani Defne yani benden çok nadir aşağı inmek için izin ister ya da arkadaşına gitmek için izin ister. Hani zaten görüştüğü arkadaşı bir tane burada. Hani her zaman bahsediyorum, Derya'nın kızı. Hani aynı yaşıtlar. Tabii ki o bize gelebilir, Defne onlara gidebilir. Hiçbir problem yok. Ama hani o kadar evin içinde yaşamaya alışmışlar ki Ben Defne'ye yalvarır pozisyona gelmişim yani. Dündü zannediyorum. Biz Defne'yle dün müydü, cumartesi miydi?
Hangi?
Aşağı inmiştik, hani arkadaşın aramıştı bahçeye in diye.
Hı. Dün de yazmış, bugün de yazmış, önceki gün de yazmış.
İnmedi mesela. Hani biz uçardık. Hani kimsenin yazmasına gerek yok. Zaten kahvaltılar yapıldıktan sonra herkes hurra, sokaklar, bütün çocukluğum sokaklarda geçti. O yüzden o kadar şanslı hissediyorum ki kendimi. Ve maalesef bu anlamda çocuklarıma çok üzülüyorum. Çünkü evde hapisler.
Yarın belki çıkarım.
<laughs> Ben de kendime üzüldüm diye.
Aynen.
Hakikaten evde hapisler. Telefon, televizyon, hani bunların bağımlısı boşuna olmuyorlar yani. Çünkü gidecek neresi var ki, nereye gidebilirler? Bahçeye çıkamazlar yani. Biz sokakta oynardık. Araba hani o saatte bir geçerdi belki. Ama bizim kapının önü E5 gibi yani. Sürekli araba geçiyor. Her taraf araba kaynıyor zaten. Mesela evet, şu an <laughs> notlarıma bakıyorum. Çok amatörce oluyor ama keşke karşıma koysaydım. Hani akşam ezanı okunurdu. Hani eve giriş saatlerimiz belliydi ya. Akşam ezanı okunmadan evde olun ya da okunduğu an evde olun. Biz işte hani lütfen 5 dakika daha, lütfen 5 dakika daha.
Şimdi ise böyle ya 5 dakika daha telefonla oynayayım işte geleceğim yemeğe. Sonra odama getirin.
Evet. Hani buna hiçbir zaman müsaade etmedim gerçekten. Hani yemek hep aynı yerde yenmeli yani. Hani Allah'a şükürler olsun öyle bir sıkıntımız yok. Ama çok görüyorum çevremde yani. Asla anneyle babayla oturmayan çocuklar, odasından çıkmayan, bilgisayarın başından kalkamadığı için dediği gibi yemeğini odasına isteyen. Hani buna gerçekten hani aslında bizim de biraz elimizde bu kadar müsaade etmemeliyiz. Hani çünkü
Mesela ben internetten dizi falan izlerken olmuştu birkaç kere. Ama sonra dizi bitti hemen geldim.
Aynen öyle. Çünkü gerçekten o kadar az zamanımız var ki birlikte olduğumuz. Mesela bazen Defne odasına geliyor. Canım sıkılıyor. Diyorum ki Defne lütfen gel. Ha çünkü bir şey konuşuyoruz. Ne bileyim işte bir şey izliyoruz ya da hani hep birlikte bir şey izlemenin de keyfi başka. Hep birlikte oturmanın da keyfi başka. O çayı birlikte içmenin de, o cipsi beraber yemenin de. Yani Allah başımızdan eksik etmesin. Allah çoluğumuza çocuğumuza sağlık sıhhat versin diyerek burayı da kapatıyorum.
Sana da.
İnşallah anneciğim. Mesela Bizim zamanımızda bizim hani ders çalıştığımız hani bir odamız vardı evet ama böyle farklı olarak ders çalıştığımız en böyle bize göre lüks olan yer kütüphanelerdi. Mesela bizim orada vardı birkaç tane kütüphane. Hem ders çalışabiliyordun hem tabii ki böyle elimizin altında internet olmadığı için kütüphaneden gidip işte araştırma yapardın, dersini yapardın. Şimdi ise
İşte şimdi <laughs> reklamlardan sonra gibi oldu aynı.
<laughs> aynen.
Şimdi de mesela kafelere gidiyoruz. Özellikle mesela bu ara işte Starbucks'larda falan ders çalışmak aşırı şöyle böyle Starbucks'ın yarısı masalarda oturanlar böyle ders çalışıyor hale geldi. Yani illa kütüphanelere de gidiliyor ama kütüphane oranı aşırı düştü.
Hatırlar mısınız mesela? Bizim zamanımızda bizim mahallemize bir araba gelirdi ve ayda bir gelirdi o araba. Hani her gün gelip çocukların gözüne sokmazdı yani onu. Gerçekten ayda bir gelirdi ve böyle karton kutularda gofretler olurdu, bisküviler olurdu, lokumlar olurdu. Bizim abur cuburumuz buydu. Alırdık ondan, yani annemler alırdı. İşte biz canımız abur cubur mu istedi? İşte ya da o akşam çayın yanında bir şeyler mi yenecek? Yediğimiz abur cubur işte mısır patlatırdı annem. Sobamız vardı mesela, kestane patlatırdı. Sonra işte o gofretten, bisküviden, bisküvi lokum koyardık bisküvinin arasına. Şimdi ise <laughs>
Şimdi de yani bir de her şey aşırı elimizin altında. Bir de mesela internette de böyle Getir gibi uygulamalardan sipariş verdiğiniz her şey 4 dakikada 5 dakikada elinizde oluyor. Eskiden bir de süpermarketler falan uzakta olduğu için aylık alışverişler falan yapılıyormuş. O yüzden daha sıkıntılı olmuyor muydu?
aynen mesela bunu Defne'ye söylediğimde çok şaşırmıştı. Biz Ankara'da işte Etimesgut'ta oturuyorduk. O zaman bizim civarımızda yakın market, böyle büyük market yok.
Aynen.
Kızılay'da böyle Kocatepe Camii'nin altında koskocaman böyle bir beğendik mağazası vardı. Hani o zamanın en dev mağazalarından. Biz ayda bir oraya giderdik ve ciddi mesafe var. Aylık alışverişi oradan yapardık. Hani böyle civarımızda A101, BİM, işte Şok falan bu tarz küçük marketler de yoktu. Sadece bakkalımız vardı.
Hı.
Bakkaldan ne alıyorsan alırdın.
Ekmek aylık alınmaz sanırım. Değil mi?
Aynen hani günlük işte ekmeğini alırdın. Hani en fazla hani aldığın ihtiyacın olan bir şey varsa elbette alırdın ama pazara giderdin. Haftalık mutlaka pazara uğrardın. Şu anda pazara uğramasak da ki ben mesela hani o kadar uzun zamandan beri gitmiyorum. Marketler, her şey elimizin altında.
Zaten yanımız şok, diğer yanımız BİM, karşımızda A101 neredeyse.
Hakikaten hani o kadar çok arttı ki böyle şeyler. Ne oldu? Tam bir tüketim toplumu olduk. Eskiden ne yapıyorduk? Hani bunları yiyemeden, bunları almadan biz bir şekilde yine yaşıyorduk. Ki bence çok daha güzel yaşıyorduk. Çok daha mutluyduk. Kesinlikle bunu söylüyorum. Çünkü biz ufacık bir şeyden mutlu olurduk. Yani eve çıkardık koşa koşa mesela. Ekmek arası isterdim. Eğer yanımda arkadaşım varsa annem onu da yapardı. Atıyorum mesela ekmek az mı evde? Derdi ki hani bunu ye hemen öyle git, sakın aşağı inme. Hani birilerinin görüp canının istemesi, böyle bir ayıp vardı. Ama maalesef ki şu anda her şey o kadar ortada ki çok üzülüyorum gerçekten. Ve yaşıtlarım ve önceleri çok iyi.
Çınar mı geldi?
Çınar uyuyor ama sanki ben de Çınar'ın sesini duydum.
Hı diye öyle.
Hı hı. Ama değil herhalde. Bizim zamanımızda mavi önlükler vardı.
Allah korusun. <laughs>
Hatırlarsınız değil mi? Böyle mavi önlükler, dantel yakalar, annemin böyle kaç tane ördüğü yaka. Sonra işte benden görürlerdi. Hani atıyorum işte bir veli gelmiş. Hani o zaman mesela telefon yok ki ay dur şunun fotoğrafını çekeyim modelini <laughs> alayım falan tarzı asla bir şey yok. Mesela arkadaşımın annesi derdi bana. Çok güzelmiş yakan, işte yarın gönderir misin işte arkadaşımın adı neyse onunla. Öyle yaparlardı yani. Hani önlüğümüz vardı. Bu bence çok güzel bir şey. Çünkü amaç belli. Hani önlük, bütün çocuklar aynı olsun ve kimse kimseye özenmesin de o zaman.
İyi mesela şimdi şeyler var, ismini unuttum. Onun ismi neydi?
Lacoste.
Hı. Lacoste'lar var ve okullarda mesela 2-3 renk dağıtılıyor. Bir de onun üstüne kazak giymek serbest. Altına işte siyah ya da kot rengi, yani koyu kot rengi pantolon giymek serbest. İsteyen istediğini giyebiliyor neredeyse. Bir de mesela şimdi şöyle yapanlar da var. Lacoste'u şu yarısından kesiyorlar. Şu kadarını falan bırakıyorlar. Yakası dursun diyorsun, kazak geçiriyorlar.
Yani biz farklı bir formayla, hani ilkokulda mavi önlüğümüz vardı.
Ama
Sonra okul formamız vardı ortaokulda. Beyaz gömleğimiz, gri eteğimiz, işte armamız. Diyelim ki beyaz gömlek giymedik o gün. Ben çok iyi biliyorum okul, hani sıra olursun, işte sınıflara girersin. Kapıda çevrildiğimi, eve gönderildiğimi. Gerçekten hani mesela kazak giy yasak, gömlek üzerine kazak giyemezdik. O gömlek gözükecek yani. Ya da okul süveteri giyilecek, okul hırkası giyilecek. Şimdi asla böyle bir şey yok. Mesela Tebeşirliydi bizim tahtalarımız. Kara tahtaydı ve tebeşirimiz vardı.
Şimdi
Gerçekten kendim böyle konuştuğum zaman çok yaşlı hissediyorum ama hakikaten ilkokuldayken biz renk renk tebeşirleri vardı öğretmenimizin. Ve böyle bir sınıf başkanı ya da işte sınıf kolu, dolabı dolaptan sorumlu. Orada tebeşirler hazır bulundurulur. Yoksa gidip aşağıda işte memurdan istenir. Bu şekildeydik ama şimdi ise
işte mesela böyle kara değil de hani böyle beyaz tahta oluyor. Bir de onun yanında böyle akıllı tahta oluyor. Çünkü akıllı tahta üstünde kalemle çizince bozuluyor. De akıllı tahtadan böyle dersler işleniyor. Çünkü kitapların hepsi akıllı tahtada. Ben oradan böyle konu işlenmesi falan daha rahat oluyor mesela.
tabii ki eğitim anlamında gerçekten üst taraflardayız. Yani teknolojik olarak evet bir sürü yenilikler geldi. Ama her şeye rağmen keşke her şey eski tadında kalsaydı diyorum. Yani gerçekten gerçek dostluklar vardı, gerçek arkadaşlıklar vardı, gerçek komşuluk vardı.
Bir de mesela şimdi sizin eskiden masa örtüleri varmış ya şeylerde o okullar. Şimdi bazı okullarda var mı da. Bana hiç gelmedi anaokulundan beri masa örtüsü. Okul.
Yani hakikaten eskiden ve şimdi olarak baktığımda ben şunu diyebiliyorum ki keşke bazı şeyler eskide kalsaymış, eskisi gibi olsaymış. Şu anda o kadar çıkar dünyasındayız ki maalesef. Yani bu olayı bu şekilde bağlayarak kapatmak istedim. Gerçekten birilerinin birbirinden çıkarı yoksa birbirinin suratına bakmaz durumdayız şu anda. Sadece birçok ilişkiyi çıkar için kuruyoruz. Yani maalesef ki bundan sonrası nasıl olur? Çocuklarımıza nasıl bir, hani onlar çocuklarına ne anlatacaklar? Eskiden biz nasıldık da şu an nasıl anlatacaklar? Bunlardan gerçekten endişe duyuyorum aslında. Bu kadar iletişimin kopuk olduğu bir yerde yaşıyoruz. İnşallah her şey çok güzel olur diyorum. Ama ben eskileri çok özlüyorum. Videomuzu burada kapatalım biz. Umarım keyif aldığınız, size de farklı gelen, içeriğini beğendiğiniz bir video olmuştur. Aslında amacımız burada karşınızda böyle çatır çutur cips yemekti. Bu mukbang'in amacı. Tamamen böyle iğrenç, şapur şupur <laughs> yemek yemek. Ama biz konulara o kadar daldık ki tamamen olayların dışına çıktık. Yani asıl konunun dışına çıktık diyeyim. Hatta cipsimizi yiyip daha sonrasında gofretlerimizi yiyecektik falan. Ama konuşurken de böyle bayağı insan dalıyor ve böyle devamı gelmiyor.
O zaman biz videomuzun kapanışını yapalım. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan diyorum, umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video <laughs> olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz de eskiden nasıldınız? Neler yapardınız? Bunları paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sana bir şey diyeceğim.
Defne niye?